Otojenik eğitimi ilk defa duyanlar için tabii kısa bir tanımını da soracağım az sonra kendisine. Fakat e, çoğu zaman yurt dışında oluyor, e, kimi zaman buraya geliyor. Ne zaman vakit bulursa biz hemen telefonlaşıyoruz. Volkan Bey burada mısınız? O zaman lütfen gelin, biz de sizleri özledik, izleyenlerimiz de bilgi edinsin diyoruz. O da eksik olmasın, bizi kırıyor geliyor. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim Emel Hanım. Siz nasılsınız? Sizi kırıyor değil, kırmadan geliyor.
<laughs> Ay, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
<laughs> Sizi diliniz sürçtü galiba. <laughs> Sizi kırmadan.
Pardon, kırma, kırıyor geliyorum diyor.
Tabii öyle de <laughs> kırmadan geliyorum.
Aa! Abi ben iyice şaşırdım demek ki.
Seve seve, seve seve geliyorum.
Pardon, çok özür diliyorum.
Her zaman programınıza katılmaktan da tabii ki.
Hiç onu ifade etmek istemedim, siz de bilirsiniz. Kırmadan geliyor. Dilim sürçmüş demek ki.
<laughs>
Çok sağ olun. Yine e, yoğundunuz ve e, yine bir konuşmadan geldiniz buraya da.
Evet, bir toplantım vardı, toplantı.
Hatta böyle bir tam milimetrik yetiştiniz.
Aynen öyle oldu. Şimdi kapıdan girdim işte hemen arkadaşlar yardımcı oldular sağ olsunlar, hemen yetiştim.
Vallahi çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
<laughs> Sağ olun.
Şimdi otojenik eğitim, otojeni daha doğrusu e, Türkiye'ye ve Türkçe'ye neredeyse sizinle girdi.
Hı hı.
Yani vardı böyle bir kelime, yok değil ama hani siz bu tanımın içini doldurdunuz, bize anlatıyorsunuz.
Tabii ki.
Artık hani internete bakınca bir otojenik eğitimle ilgili şeyler çıkıyor sizin yazıların <laughs> dışında.
Birçok, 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 birçok çıkıyor, evet.
Ama e, iz, ilk defa izliyorsa eğer e, seyircilerimiz tanımını yapabilir misiniz lütfen?
Hı hı. Tabii ki bir tanıtım yapayım. Otojenik kelime olaraktan kendi kendine demek, eğitimde eğitim. Bunun orijinal ismi Das Autogenes Training, Almancadan kaynaklanan.
Ne kadar zor. Das Autogenes Training.
Training, e, Türkçe'de işte İngilizceden tercüme edilmiş, training eğitim olarak alınmış. Aslında egzersiz de diyebiliriz.
Hı hı.
Bana göre Almanca kökeninden yola çıkarsak, e, kendi kendine egzersiz, kendi kendine yakalama, kendi kendine bulma da diye de genişletebiliriz.
Ne güzel ama bir şey. Kendi kendini yakalama, bulma, farkındalık da kazandırıyor.
Tabii ki. Tabii ki aynı şekilde. İşte otojenik eğitimi herkesin yapabileceği, herkesin uygulayabileceği bir yöntem. Ee, dış görünüşte otonik, otojenik eğitim, hani böyle eğitim kelimesi olduğu zaman ay yine mi bir şeyler eğitimle <laughs> ama hakikaten <laughs> yine mi ders gibi, hele hele gençlerimizin bu ara sınav heyecanları olsun şeyler.
Yine mi ders?
Derste eğitimde adı eğitim olarak dediğim gibi egzersiz olarak verilseydi belki daha bir doğru olabilirdi. Ama literatüre öyle geçmiş. Ben de üzerine kalkıp da yok bu eğitim değil de egzersizdir gibi demek istemiyorum. Otojenik kendi kendine eğitim demek.
Hı hı.
Nedir? Nereden kaynaklanır? Biraz onu açayım isterseniz.
Lütfen.
Otojenik eğitim, otonom bedenin otonom sinir sistemi üzerinden kontrollü bir şekilde rahatlamasını sağlayan bir yöntem. Otonom sinir sistemi nedir? Otonom sinir sistemi bizim bedenimizin kendi kendine çalışan bir sistemi. Yani midemizin çalışması, sindirim sistemimizin çalışması, kalbimizin çalışması, bunlar bizim isteğimizin dışında olan çalışmalar.
Demek ki biz otonom sinir sistemi rahatlatabilirsek bedenimizi de rahatlatabiliyoruz. Fakat o bizim otonom sinir sistemimiz, yani kendi kendine çalışan sinir sistemimiz dış etkenlerden o kadar çok etkileniyor ki bu trafik olsun, bu işte hayat koşulları olsun, bu sınav heyecanı olsun, dişçi korkusu olsun, doğum korkusu olsun, işte aklımıza gelebilecek hayatın her yerindeki zorlukları bizi strese soktuğundan bizim bir limbik sistemimiz bir radar gibi çalışıyor.
Hı hı.
Bu çeşitli sinyalleri, stres sinyallerini alıp bedene devamlı stres hormonu pompalıyor. Şimdi bedene devamlı stres hormonu gele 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 ne oluyor? Bedenin otonom sinir sistemi kendi işlevlerini yaparken geriliyor. Yani kalbimizin çalışması geriliyor, midemizin çalışması geriliyor ve bedene birçok stres hormonu ala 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 ne yapıyoruz? Diğer organlarımız kendi yapması gereken esas görevlerini, işlevlerini yaparken zorlanıyorlar. Yani kalp zorlanıyor, sindirim sistemi zorlanıyor ve maalesef de işte kalp krizi olsun, mide kanaması olsun, çeşitli adına psikosomatik rahatsızlıklar denilen ve adı tamamen bilinmeyen, az önceki doktorumuzdan da bahsetmişti, hani e, stresten saçı dökülüyor.
Stresten saçı dökülüyor insanların dedi.
Saçın döküldüğü gibi işte birçok sedef hastalıklarının altında falan yatan hepsinde stresin aşırı olmasından kaynaklanır. Şimdi biz otonom sinir sistemi rahatlatabilirsek kendi iş organlarımız kendi görevini daha rahat yapacaktır. Yani kalp çalışacaksa kendi işiyle uğraşsın.
Ha.
Yani niye stresi?
Ama bu stres zaten, biz bunu biliyoruz diyecek yani.
<laughs> Diye, diğer. E, ne olacak? Biz otonom sinir sistemimizi çok basit basit egzersizlerle, birazdan onları da açabilirim, rahatlatabiliyoruz.
Hı.
Biz otonom sinir sistemimizi rahatlatmayı başardığımızda limbik sistem bir süre için devre dışı kalıyor. Yani alarm sinyallerini bedene yollamıyor. Yani radarımızı biraz durduruyoruz. Radarımız biraz durduğu zaman e, beden daha da bir rahat çalışmaya başlıyor. Yani bedene yeni stres hormonu gelmediğinden, diğer organlar kendi görevlerini daha sağlıklı yapabildiğinden bu sefer kendi özümüzü daha rahat yakalayabiliyoruz. Ne oluyor?
Hı.
Ruhumuz bir rahatlamış oluyor. Çünkü bunda hep ben size daha önceki e, programımızda hep aynı örnekler vermiştim. Gene aynı örneği verebilirim. Hep aynı örneğin tekrarı ama duymayan arkadaşlar için belki iyidir.
Yo yo olsun, hayır. Güzel örnekler be iyidir.
Ee, örneğin ben otojenik eğitimi bedenin, yani biz bir emniyet kemeri gibi düşünüyorum. Bizler bir arabaya bindiğimizde emniyet kemerimizi takıyoruz. Kaza yapmadık, niye takıyoruz ki? Ya yaparsak diye takıyoruz.
Değil mi yani? Tabii, tabii.
Şimdi biz ruhumuza ya hiçbir sorunumuz yok benim, benim ne otojenik ihtiyacım var ne başka bir terapiye hiçbir şeye ihtiyacım yok diyen arkadaşlar da olabilir. Yani ille bir şey otojenik eğitimi uygulayabilmek için herhangi bir sorunumuz da olması gerekmiyor.
Hı hı.
İşte dediğim gibi biz bedenimize birçok işte kremliyoruz, yağlıyoruz ama ruhumuza hiçbir şey yapamıyoruz. Ben otojenik eğitimi bir nevi ruhumuzun emniyet kemeri gibi görüyorum. E tabii ki şöyle bir soru da var. Bu polyanacılık değil elbette. E, diyelim ki biz emniyet kemerini taktık ama E, ruhumuz her şey düzeliyor mu?
Ha, sorunlar değişiyor mu yani?
Yani gibi.
Çözülüyor mu?
Mutlaka değil. Bunu bir diğer aynı örnekleri gene verecek olursam bildiğiniz gibi. E, diyelim ki amortisörleri, yani yayları çok bozuk bir arabayla çok kötü bir yolda ilerliyoruz. Yolda bir sürü çukur var, hendek var vesaire. Ve biz bu hendeği, her çukuru geçtikçe arabanın içinde dayak yemiş gibi hissediyoruz.
Tabii bir de hasta da ediyor değil mi? Yani değil mi?
Tabii ki.
Omurgada bir sürü sorun da yaratır.
Bir sürü.
Düşünün hasarı yani.
Aynı şekilde. Şimdi diyelim ki aynı yolu amortisörleri birazcık daha sağlam. Yani yayları. Geçenlerden bu örneği verirken ya amortisörler ne demişti bir arkadaş da. Onun için arabanın yayları olaraktan da ekliyorum. Yani, yani sarsmayan bir arabayla aynı yolu geçtiğimizde ne olacak?
Evet, gücü emen, bizi sarsmayan.
Dışarıdan aldığımız etki gene aynı etki. Ama biz onu daha önceki buyurduğumuz gibi işte ne omurgamız zedelenecek ne dış bedenimiz, daha rahat bir şekilde atlatacağız. Yani otojenik eğitimin böyle bir faydası oluyor.
Ama çok güzel bir örnek bu gerçekten. Yani e, böyle bir şey olduğu zaman ruhumuz hırpalanmayacak, sarsılmayacak ya da en minimum düzeyde e, zarar, yani minimum düzeyde etkilenecek demek.
Tabii ki. Mutlaka öyle. Örneğin yani borcumuz varsa borcumuz var. İstediğimiz egzersizi yapalım.
Otojenik eğitim borcu ödemiyor ama
Yani ödemiyor. Ama silah alıp kendimizi vurmak gerekmiyor.
Allah korusun.
Yani gerginlik olaraktan o bağlamda anlatmaya çalışıyorum bu.
Tabii, tabii. Yani tabii tabii tabii. Çünkü insanların hakikaten bunalım durumlarında ne yapacağı Allah korusun belli olmaz ama bunu sağlıyor.
Hı hı. Tabii ki.
Peki mesela başka hangi alanlarda ya, ya da şöyle sorayım öncelikle. Hangi yaş aralığında otojenik eğitim uygulanabilir?
Otojenik eğitim belli bir yaşı yok. Yani algılamaya başlayan, algılama özürlüsü olmayan herkesin işte yedi, sekiz, dokuz yaştan itibaren anne baba eşliğinde, dokuzdan itibaren de kendi başına e, her zaman öğrenebileceği bir yöntem.
Üst yaş sınırı yok.
üç yaş sınırı yok. Yani yediden yetmişe yetmiş demek istemiyorum. <laughs> doksan, yeter ki algılama yed-, e, sorunu olmasın.
yetmiş, doksana yüze kadar sorun olmaz.
Çünkü o önemli. Bedeni biz kendi kendimize kumanda ettiğimiz için e, algılamada zorluk çekersek e, tabii ki egzersiz yapmakta zorlanacağız.
Mutlaka.
Onun için de
Onun için de bu kadar geniş bir yelpazede uygulanabilir diyorsunuz.
tabii ki.
Peki şimdi yediden doksan yediye, yüz yediye diyelim hatta biz uygulanabiliyor.
<laughs> Tabii. Evet. Hı hı.
Peki bu arada mesela insanlar ne tür sorunlarını e, çözmekte ya da hani dedik ya bir emniyet ke- kemeri diye.
Hı hı.
Yani bunu da biraz örneklendirebilir miyiz? Nelerle başa çıkmakta e, şey olur?
Tabii ki. Ee, hı hı.
Hem siz danışanlarınızdan hem kendinizden yola çıkarak da bunu söyleyebilirsiniz.
Tabii ki. Ee, diyelim ki kronik ağrılarda, diyelim ki aşırı heyecanda, streste, diyelim ki panik ataklarda, ee, diyelim ki adına bilinmeyen ama psikosomatik rahatsızlık denilen, bu migren olabilir, bu devamlı e, aşırı kabızlık olabilir, bu devamlı mide sancısı.
Hı hı.